En iyisi burada. Gel kardeş. Pantolonların alası burada. Gel vatandaş al. Fitilli kadife abi. Buyur, buyur bak abi dene. Denemesi bedava. Beyoğlu'nda bulamazsın bu malı abi. Buyur al. Al abi. Buyur abi. Bak, bak bu renk sana iyi gider abi. Bir dene. Çıkar pantolonunu. Dene abiciğim. Tamam. Karışmayın be kardeşim, mal satıyoruz burada. Dene baba. Tamam mıdır baba? Eyvah! Sabıka! Kusura bakma abi. Hadi!
Dur, kaçma dur!
Köşede buluşuruz abi!
Hayrola?
Söylemiştim, seni işe götürmeye geldim.
<laughs> Peki bu halin ne? <laughs>
<laughs> Evet, pantolon kalmadı. Yenisini alayım derken eskisinden oldum. <laughs> Donla kaldığıma şükret. Bir mahsuru mu var?
Yo.
Buyur.
Peki bunları nereden aldın?
Çiçekçiden alacaktım ama çiçek fiyatlarına zam gelmiş, ben de parktan yoldum. <laughs>
<laughs> Ömürsün valla. <laughs>
Öyleyimdir. Hadi yürü, işe gidiyoruz.
Ama beni işe Erkan götürecekti. Ona söz verdim.
Olmaz. O uygunsuz herifin çevrende dolaşması çok sakıncalı. Benle geleceksin.
Günaydın güzelim.
Merhaba Erkan.
Nasılsın?
Hop dedik, aile var.
Kim bu ibiş?
Şaban şekerim.
He, Şaban dediğim bu mu senin?
Hmm.
Memnun oldum.
Ben hiç memnun olmadım ama sıkalım bakalım. Oh! Oh, oh! Sıkma lan! Oh! Yapma! Ah!
Gel bakalım.
Erkan dur!
Ne oluyor ya?
Ee, ne yapıyorsun Erkan?
Bana bak, kendine gel!
Dur yapma!
Oh! Ne yapıyorsun sen ya? Akranına çatsana şuna bak ya!
Bana bak, seni bir daha bu kızın yanında görürsem kemiklerini kırarım. Hadi yürü arabaya.
Şaban affet, kusura bakma. Bu kadar sinirlenecek ne var?
Bırak canım şu pis herifi, hadi bin.
Elin garibi.
Garipse garipliğini bilsin.
Dur ya! Erkek sen gel, kaçma! Ben de yaparım senin yaptıklarını, hem de alasını! Peh!